İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Kültür Sanat Ajandamızdan notlarla karşınızdayız. Bugün marşlarla başlayacağız. Zira Cumhuriyetin 100. yılı 29 Ekim yaklaştıkça müzisyenler arasında özel bir heyecana sebep oldu. Faruk Nafiz Çamlıbel ve Behçet Kemal Çağlar'ın kaleme aldığı, Cemal Reşit Rey'in bestelediği 10. Yıl Marşı'ndan 90 yıl sonra en tatlı heyecan bu sene yaşanıyor doğal olarak. Biliyorsunuz dün Tarkan'ın imza attığı Sen Rahat Uyu müzikseverlerce coşkuyla karşılanmıştı. Aslında bu üretim dolu maratonda bayrak Nisan ayından beri Erol Evgin'den Fazıl Say'a birçok müzisyence göğüslendi. Biz de Tarkan vesilesiyle bu özel marşları bir hatırlayalım istedik.
Engeller aşmışız yüzyılda yüz akıyla.
Erol Evgin'den Tarkan'a,
Sen ne karanlıkları ışığına boğdun, o puslu ufuklardan umut olup da doğdun.
Fazıl Say'dan Ali Kocatepe'ye birçok sanatçı, Cumhuriyet'in 100. Yılına özel yazdıkları marşlarla gündemde.
Atatürk'e sevdalıyız biz, bakmadık hiç karanlıklarda.
İlk marş, geçtiğimiz Nisan ayında Erol Evgin'den geldi. Sanatçı, sözlerini Doktor Selma Çuhacı'nın yazdığı 100 Yılda 100 Akıyla marşıyla yaz boyu konserler verdi.
Ne engeller aşmışız yüzyılda yüz akıyla. Çağdaşlık yolunda yürüyoruz kol kola.
Geçtiğimiz günlerde marşın karaoke versiyonunu da hayranlarıyla buluşturan Evgin, 29 Ekim'de Büyükçekmece'de vereceği konseri bu marşla açacak.
Sen, ben, o, hepimiz birlikte Türkiye'yiz. Gazi Mustafa Kemal Paşa, biz senin izindeyiz.
Erol Evgin'le aynı günlerde Fazıl Say ve Soner Arıca da 100. yıla özel yazdıkları marşlarını dinleyicileriyle buluşturdu. Sözlerini şair Ayten Mutlu'nun yazdığı Fazıl Say'ın marşı, Ahmet Adnan Saygun Senfoni Orkestrası ve korosuyla kaydedildi.
Nisan ayında yayınlanan Soner Arıca'nın Cumhuriyet Marşı birçok okulun 29 Ekim kutlamaları programına alındı.
Yılında Cumhuriyetin, özgür aydınlık Türkiye'nin umuduyuz, bekçisiyiz, yarınlarıyız.
Arıca birçok okulda öğrencilerin provalarına konuk oldu.
Emanetin Emine'lerde bizde ata. Daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Paylaşırız gökyüzünü, denizini, gökyüzünü. Kardeşiz biz, birleşsin eller.
Geçtiğimiz günlerde popüler müziğin önemli çiftlerinden Ali Aysun Kocatepe'de birlikte yazdıkları 100. Yıl Marşı'nı paylaştı. Cumhuriyet Sonsuza Dek adlı marşın video klibi de belgesel yönetmeni Nebil Özgentürk tarafından çekildi.
Yüzyıllık bu cumhuriyet yaşayacak sonsuza dek. Yemin ettik dönemeyiz biz.
Cumhuriyete özel son marş Megastar Tarkan'dan geldi. Tarkan, Sen Rahat Uyu adlı marşı ve bu marşa özel çektiği video kliple gündemin üst sırasına yerleşti.
Sen rahat uyu, yüreğimizdesin her an. Sen rahat uyu, biz hep izindeyiz atam. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar.
100. yıl marşlar için bereketiyle geldi. 29 Ekim'e sayılı günler kala kültür dünyasının farklı kollarından da bu heyecanı taçlandıran yeni haberler geliyor. Bunlardan en yenisi bir belgesel yapımı. Cumhuriyetin 100. yılı dolayısıyla ülkemizin gözde turizm merkezlerinin başında gelen Bodrum'da özel bir belgesel hazırlandı.
Halikarnas balıkçısının
8 bölümden oluşan Bodrum'un Yüzü isimli belgeselde turizmden müziğe, sanattan yerel mesleklere kadar pek çok insanın tanımaya fırsat bulamadığı isimler ve başarı hikayeleri anlatılıyor.
Zeki Müren'in, Neyzen'in bazen fırtınalı, bazen sakin. Cömert denizinde süzülen bir yüreğiyle
Raşit Algül imzalı belgesel 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda dijital platformlarda yayınlanacak.
yeşili, sonsuz maviliği, zeybeğiyle Bodrum. Fotoğraflarınızı renklendiren begonvillerimi bilirsiniz. İlk nefeste hafızanıza kazınan mandalin kokumu da, imbat rüzgarımı da bilirsiniz. Hani
Şimdi de biraz edebiyat dünyasına bakalım. Zira Atilla İlhan Bilim, Sanat ve Kültür Vakfı tarafından düzenlenen 2023 Atilla İlhan Edebiyat Ödülleri'nin sahipleri açıklandı.
Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın desteğiyle gerçekleştirilen etkinlikte Ölümden Uzak Bir Yer kitabıyla Kerem Eksen roman dalında, Yavaş Yavaş Bilemiyorum kitabıyla Süreyya Berfe ise şiir dalında ödüle layık görüldü. İlk Roman Vakıf Özel Teşvik Ödülü'nün sahibi Nergis Hanım Hakkında Bazı Şeyler kitabıyla Devrim Koçak olurken, ilk şiir kitabı Vakıf Özel Teşvik Ödülü'ne ise Şiir Mayasıdır Uzakların kitabıyla Zeynep Tiryaki değer görüldü. Ödül töreni 2 Kasım'da TÜYAP İstanbul Kitap Fuarı'nda gerçekleştirilecek. Kukla sanatını tanıtmayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan 25. Uluslararası İstanbul Kukla Festivali 5 Kasım'a dek kukla severlerle buluşacak.
Uluslararası İstanbul Kukla Festivali, Cumhuriyetimizin 100. yılında 25. kez izleyiciyle buluşuyor. Festivalin sanat yönetmeni Cengiz Özek'in kendi koleksiyonundan derlenen ve her biri Cengiz Özek tarafından yapılan Karagöz figürleri, festival boyunca Turşucuzade Konağı Sıbyan Mektebi Taş Odası'nda görülebilir.
Cumhuriyetin 100. Yılı ve festivalin 25. yılı %25 sloganıyla zaten yola çıktık festival ekibiyle birlikte. Ve bizim armağanımız ne olabilir ki bir kuklacının? Kukla olmalı, bir kukla sanatı olmalı. Ve işte bu kukla sanatıyla birlikte dedik ki bizim milli kukla sanatımız nedir? Tabii ki Karagöz. Nasıl İstanbul folkloru olan bir sanat, Cumhuriyet'le birlikte başına Türk kelimesi getirilerek bütün Türkiye'nin sanatı haline getirildiyse, işte bugün günümüzdeki bütün seyircileri kapsayacak, kucaklayacak bir kukla sergisi yapmalıydık. Onun için adını Çağdaşımız Karagöz koyduk zaten.
Festivalde 10 gün boyunca 70'ten fazla yerli ve yabancı oyun, filmler, belgeseller ve atölyeler izleyicilerle buluşacak.
Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası, Birleşmiş Milletler'in kuruluş yıl dönümünü özel hazırlanan bir programla CSO Ada Ankara'da kutladı. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na İtalyan şef Vincenzo Milletari ve Fransız violonsel sanatçısı Camille Thomas konuk oldu. Thomas konserde 293 yıllık bir violonsel kullandı. O konserden bir bölüm getiriyoruz ekranlarınıza.
Fransız bir enstrümanistten Paris'e havalanacağız ve geri İstanbul'a geleceğiz. Zira Giselle, Paris Operası'nın 1841'de dünya sahnelerine armağan ettiği kilometre taşı bir bale yapıtı. Dansın Hamlet'i olarak da adlandırılan eser yeniden İstanbul sahnelerinde.
İstanbul Devlet Opera ve Balesi, 27 Ekim akşamı romantik balenin başyapıtlarından biri olan Giselle Balesi'nin prömiyerini Atatürk Kültür Merkezi Türk Telekom Opera Salonu'nun atmosferinde gerçekleştiriyor. Konusu, büyük Alman şairi Heinrich Heine'nin Almanya Üzerine adlı kitabında anlattığı Vililer efsanesine dayanan Giselle, romantik balenin Hamlet'i olarak anılıyor. Doğaüstü ögelerle dolu olan Giselle, dans etmeyi çok seven, genç ve güzel, bir o kadar da utangaç Giselle adında bir köylü kızıyla, kendisini ona Lois adlı bir çiftçi olarak tanıtan ve Giselle'e delicesine aşık olan Kont Albrecht'in trajik ve romantik hikayesini konu alıyor. Eser, 27 Ekim akşamı gerçekleşecek prömiyerin ardından 1, 7, 15 Kasım, 2 ve 7 Aralık tarihlerinde Atatürk Kültür Merkezi'nde, 4, 21, 22 Kasım tarihlerinde ise Süreyya Opera sahnesinde baleseverlerle olacak.
Hoş geldin Giselle diyelim. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen dünyanın en kapsamlı kültür sanat projelerinden biri olan Türkiye Kültür Yolu Festivalleri yoluna 10. durak olan Efes'le devam ediyor.
Türkiye Kültür Yolu Festivallerinin 10. durağı olan Efes Kültür Yolu Festivali, 28 Ekim 5 Kasım tarihlerinde İzmirlilerle buluşuyor. Efes Kültür Yolu Festivali'nin ana üssü olan İzmir Kültür Sanat Fabrikası'nda özel etkinlikler, açık hava konserleri, söyleşiler ve sergiler düzenleniyor. Aşık Veysel temalı sergiyle birlikte Cumhuriyetimizin 100. yılı özelinde Karanlıkta Akan Bir Yıldız Mustafa Kemal Atatürk sergisi de sanatseverlerle buluşacak.
Kültür Yolu Festivallerinin vazgeçilmezi Refik Anadolu'nun yerleştirmeleri de İzmir'in çeşitli noktalarında sergilenecek. Festivalin ilk gecesi olan 28 Ekim'de Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamak için İzmir Devlet Senfoni Orkestrası ve İzmir Devlet Opera ve Balesi Korosu özel bir konserle sanatseverlerle buluşacak. Sinemanın usta iki ismi Türkan Şoray, Ediz Hun söyleşisi Efes Kültür Yolu Festivali'nin özel buluşmalarından biri olacak. Türkiye Kültür Yolu Festivallerinin olmazsa olmazı çocuk etkinlikleri de Efes Kültür Yolu'nda yer alacak.
Progresif müzik severleri üzecek bir haber var sırada. Dünyaca ünlü İngiliz müzik grubu Massive Attack'in gitaristi Angelo Bruschini 62 yaşında hayata veda etti.
Angel,
You say the magic's gone, well, I'm not a magician.
Better Things,
Spark's gone, we'll get an electrician.
Butterfly Code. Özellikle 90'lı yıllarda dünyayı kasıp kavuran şarkılara imza atan İngiliz müzik grubu Massive Attack bir üyesini sonsuzluğa uğurladı. Massive Attack'in 62 yaşındaki gitaristi Angelo Bruschini akciğer kanserine yenik düştü. Haber, Massive Attack grubunun sosyal medya hesabından duyuruldu. Yapılan açıklamada son derece eksantrik ve parlak bir yetenekti. Massive Attack'e katkısını ölçmek imkansız. Böyle bir hayatı birlikte paylaştığımız için ne kadar şanslıyız ifadesine yer verildi. Angelo Bruschini hastalığa yakalandığını, harika bir hayat yaşadım, dünyayı birçok kez gördüm, birçok harika insanla tanıştım ama kapı kapanıyor, sanıyorum bir kitap yazacağım sözleriyle duyurmuştu.
Görevimiz Tehlike'nin 8. filmiyle ilgili yeni bir gelişme var. Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu eserinden uyarlanan Bihter filminden de ilk fragman yayımlandı. Sinema turumuzla bugüne veda ediyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
World's coming after you. If anything happens to them, there's no place that I won't go to kill you. That.
Tom Cruise'un başrolde yer aldığı 8. Görevimiz Tehlike filmi Mission Impossible 8'in vizyon tarihi ertelendi. Paramount Pictures filmin yeni tarihini 23 Mayıs 2025 olarak duyurdu.
What's your ultimate objective?
Mission Impossible Ölümcül Hesaplaşma 1. bölümün kaldığı yerden hikayeyi devam ettirecek olan yapımın 28 Haziran 2024'te vizyona girmesi planlanıyordu.
None of our lives can matter more than this mission.
I don't accept that.
Peki aşkının peşinden koşmak?
Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu eserinden uyarlanan Bihter filminden ilk fragman paylaşıldı.
Rüya değilim. Deli değilim. Gerçeğim.
1900'lü yılların başında geçen Farah Zeynep Abdullah'ın Bihter'e, Boran Kuzum'un Behlül'e hayat verdiği film 16 Kasım'da izleyiciyle buluşacak.
Bense buradayım. Kanımla, günahımla. Anlatacak güç de benim. Rüya değilim.
The Osage, they have the worst land possible.
Martin Scorsese'nin yeni filmi Dolunay Katillerinin yıldızlarından Oscar'lı aktör Brendan Fraser'ın performansı izleyicileri ikiye böldü.
Flows freely here now.
I do love that money, sir.
Filmde avukat W.S. Hamilton'ı canlandıran aktörün mahkemenin her üyesine bağırdığı sahne bazı izleyicilerin beğenisini toplasa da bazıları için alay konusu oldu.
I was sent down from Washington, D.C. to see about these murders.
Bazı izleyiciler Fraser'ın performansının kitaba mükemmel bir şekilde uyduğunu savunurken bazı izleyicilerse aktöre kazandığı Oscar'ı geri verme çağrısında bulundu.
Expecting a miracle to make all this go away.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.